Bahar da bize iyi hissettirir ama yorgunluğu da vardır. Başta söylediğiniz gibi bu romantik bir gerekçe midir, bir bahane midir? Beni bu havalar mahvetti şeklinde şairin dediği gibi, yoksa gerçekten fizyolojik bir gerçek midir? Bunun bir çözümü var mı? Çünkü az sonra onu da soracağım, baş ağrılarının nedenlerine bakacağız. Çünkü çok baş ağrıyan da var bu dönemde. Çareyi nerede bulalım, çözümü nerede bulalım? Bahar da doğal, çözümü de mi doğal olsun?
Şimdi Melda Hanım, biraz farklı bakarsanız sağlığa yorumu daha kolay yaparsınız diye düşünürüm. Ben biliyorsunuz bu tamamlayıcı tıbba, geleneksel tıbba, doğal tıbba ilgim akademik bir pozisyonum ve modern tıbbın ciddi eğitimini almış birisi <laughs> olmama rağmen biraz fazla.
Hı hı.
Şimdi biliyorsunuz bizim Orta Asya inancında ve dini inancımızda, manevi yaşamımızda da cemrenin toprağa, havaya, suya düşmesi var. Ve hepsi arka arkaya geliyor. Bunun bana göre anlamı, bu cemre sadece toprağa, havaya, suya düşmüyor. Bizim bedenimize, ruhumuza da düşüyor. Sadece beden veya ruha değil, ikisine de düşüyor. Ve zaten bu geleneksel yapıların çoğunun arkasında gözlemler var. Yaşanan değerlendirmeler var. Ve o nedenle Nevruz diye bir hadise var.
Evet.
Nevruz'un hatta bayramı var bizim geleneğimizde. Ben Azerbaycan'da rahmetli Haydar Aliyev'in doktorunu yaptığım dönemde muazzam gösteriler olurdu. Yani eğlenceler Nevruz günü ve Azerbaycan'da hala Nevruz bayramı oldukça uzun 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 da bir tatil.
Evet, evet. İnanılmaz coşkuyla karşılıyorlar.
Yani bildiğim kadarıyla bir hafta 10 günlük bir tatilleri var, ciddi bir tatilleri var.
Evet, evet.
Şimdi bu kadar kıymet verilen bir dönemin arkasında bir biyolojik değişim de var. Nedeni de şu: doğadaki ritimler değişirken bizim vücudumuzdaki vücut saatimizin biyoritminde de değişimler oluyor. Yani günlerin kısalması, uzaması, güneşin erken veya geç doğup batması, beraberinde havadaki nem oranlarının değişmesi, ısı oranlarının değişmesi, biraz önce belirttiğim gibi gündüz aydınlık saatlerinin ve karanlık saatlerinin ritminin değişmesi, çok da önemlisi belki de bu hidroklimatolojik şartlar dışında havadaki iyon dengesinin değişmesi, negatif pozitif iyon ayrışımlarının farklılaşması bedenimize çok fazla etki yaptığını düşündüğüm bir ayrıntı, birçok ayrıntı bunlar. Bunlarla ilgili olarak henüz üzerinde yapılmış ciddi bir bilimsel çalışma yok. Bu nedenle de modern tıp bahar yorgunluğunu kategorize edilmiş yorgunluklar arasına almıyor. Daha çok biraz önce buyurduğunuz gibi o güzel şiirdeki romantik yorgunlukların içinde kabul ediyor. Ama bana göre bahar yorgunluğu baş ağrısıyla, Sabah yorgunluğuyla, hatta uyku bozukluklarıyla, ağrılarıyla, migren ağrılarında sıklaşma oluyor, fibromiyalji ağrılarında sıklaşma oluyor. Hatta biraz tansiyon, nabız değişimleriyle, biraz hava açlığı hisleriyle başlı başına bir stratejik değişiklik yapmamız gereken değişimleri bize zorlayan bir yorgunluk tipi gibi kabul edebiliriz.